X dar, Y geniş açıymış. Dar açı nedir? Bakın dar açı 0 ila 90 derece arasındadır. Bakın 0 ila 90 derece arasındadır. Hemen yazalım. Şimdi x'imiz dar açı olduğundan dolayı x'imiz bakın 0'dan büyük olacak, 90'dan küçük olacak her zaman. Bu ifadeyi biz geometride dar açı diyoruz. Peki geniş açı nedir? Geniş açıda bakın geniş açıyı y olarak vermiş ya, 90'dan büyük olacak mutlaka, 180'den küçük olmuş olacak. Şimdi şuradaki ifadeyi elde etmeye çalışacağım. Bakın burada 2x var. Demek ki bunun 2x olması için her iki tarafı 2 ile çarpmam gerekiyor. Ne olacak? 0 küçük 2x küçük 180 olacak. Şimdi burada ne var? Eksi y var. Burayı eksiyle çarparsam bunlar yer değişmiş olacak. Bakın ne olacak? Eksi 180 buraya gelecek. Küçük eksi y olmuş olacak. Küçük eksi 90. Taraf tarafa topladığımda burası eksi 180, 2x eksi y. Burası da aynı zamanda 90 olmuş olacak. Şimdi bunun maksimum değeri ne olacak? 89 olacak. Yani bir öncesi. Kimin bir öncesi? 90'ın. Doğru cevap D şıkkı olmuş. Şimdi bir açının tümleri ile bütünlerinin toplamı 210'muş. Önce bütünler ve tümler ne demektir? Mesela bir tane açımız var. Bir tane açımız ne olsun? 10 olmuş olsun. Şimdi 10'la neyi toplarsam 90 yapar dersem, bakın 10'la neyi toplarsam 90 yapar dersem biz buna tümler açı diyoruz. Eğer iki tane açının toplamı 90 ise biz buna tümler diyoruz. Peki iki tane açının toplamı 180 derece ise biz buna bütünler diyoruz. Bakın buna bütünler diyoruz. Buna ise tümler diyoruz. Kısacası iki tane açının toplamı 90 ise tümler, iki tane açının toplamı 180 ise bütünler diyeceğiz. Şimdi elimizde bir tane açı varmış. Elimizdeki açıyı şöyle yazalım. Ne olduğunu bilmiyoruz ama x diyelim. Bunun tümleri ne olur? Bakın tümleri. Tümler neydi? 90'dı. 90'dan neyi çıkaracağım? Açıyı çıkaracağım. Diğer açıyı. O zaman ne olur bu? 90 eksi x olur. Aynı şekilde bütünler demesi de tamamı kaç derece? 180 derece. Diğer açı kaç? X'tir. O zaman burası ne olacak? 180 eksi x olacak. Demiş ki tümleri ile bütünlerinin toplamı 210'a eşitmiş. Ya bu ikisini toplayacağız. Kime eşitleyeceğiz? 210'a eşitleyeceğiz. Buradan ne gelmiş olacak? Bakın 270 eksi 2x eşittir 210 olacak. 210'u sol tarafa aldığımızda, buna sağ tarafa aldığımızda ne olacak? 60 kime eşit olacak? 2x'e. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde x'imiz buradan ne gelecek? 30 gelecek. Demek ki bize verilen açımız 30'muş. Doğru cevap.
Tümler iki açıdan diyor. Bakın tümler iki tane açı varmış. Mesela bir tanesinin açısı x ise diğerinin açısı ne olacak? 90 eksi x olmuş olacak. Diyor ki tümler açıdan küçük olanın, bak küçük olanın açının ölçüsünün iki katının 6 fazlası. Yani bu küçük değil midir? Evet. Bunun iki katının 6 fazlası büyük açının ölçüsüne eşit. Yani 90 eksi x'e eşitmiş. Buradan gerekli işlemler yapılırsa, bakın bunu buraya aldım. Bunu da karşı tarafa aldım. Buradan 3x eşittir ne gelecek? 84 olacak. Her tarafı 3'e böldüğümüzde buradan ne gelmiş olacak? 84'ü 3'e bölersek 28 olacak. Yani bizim küçük olan açımız ne olacak? 28 olacak. Bütünler iki açının ölçüleri oranı 1 bölü 11'miş. Yani bir tanesi eğer x ise diğeri de 11x gibi düşünebilirsiniz. Peki bütünler neydi? İki tane açının toplamı 180 derece. Bunları toplayacağız. Kime eşitleyeceğiz? 180'e eşitleyeceğiz. O zaman buradan 12x eşittir 180 ise her iki tarafı burada 12'ye böldüğümüzde şöyle yapalım. 180 bölü 12. Buradan ne gelmiş olacak? 15 gelmiş olacak. Doğru seçenek B seçeneği demiş olacağız. Şimdi iki tane doğru birbirine paralelse orada ne vardır? Yöndeş vardır, Z kuralı vardır, işte ters açı vardır. Şimdi burada dikkatimizi çeken olay şudur. Bakın burada D1 ile D2 paralel değil mi? Şimdi 3x eksi 20 yukarı bakıyor. 2x artı 16 yukarı bakıyor. Biz buna ne diyoruz? Aynı yöne bakanlar yöndeştir. Yani isimlerin aynı olanları adaşsa, yönler de aynıysa yöndeş. Bunlar da birbirine eşit olmuş olacak. Yani 3x eksi 20 ifadesi kime eşit? 2x artı 16'ya eşit. Gerekli işlemler yapılırsa x'imiz ne olmuş olacak? 36 olacak. Şimdi x'imiz 36 ise bakın şununla, bakın şu açıyla şu açı nedir? Kum saatidir. Yani eşittir. Yani burada ne kadar kum varsa alt tarafta o kadar kum olmuş olacak. Yani 2 çarpı 36 demek 72 demek. Bak burada yazıyorum. 72 artı 16 ise ne olacak? 88 olmuş olacak. Demek ki burası 88 ise alfa da aynı zamanda nedir? 88'dir. Doğru cevap. Şimdi AB ile CD birbirine paralel. Aynı zamanda FE de bunların üçü birbirine paraleldir. Önce bakın şurada bir Z kuralı vardır. Z kuralında zıt yöne bakan açılar mutlaka birbirine eşittir. Yani burası 70 ise buranın tamamı ne olacak? 70 olacak. Açı ortay olduğu için 72 eş parçaya böleceğiz. Burası ne olacak? 35 olacak. Burası da 35 olacak.
Şimdi şuna bakalım. Bakın FE ile dikkat edin CD'ye bakalım. Bunlar U kuralı. Yani U harfine benzediği için U kuralı birbirine bakan açıların toplamı mutlaka 180 derece olacak. Yani alfa ile 35'in toplamı ne olacakmış? 180 olacakmış. Peki 35'i karşı tarafa attığımızda, yani 180'den 35 çıkardığımızda şöyle yapalım. Kimi bulacağız? Alfayı bulacağız. Şöyle yapalım. Burası 35 olacak. Alfamız buradan ne gelmiş olacak? 145 gelecek. Doğru seçenek. Şimdi bu tarz sorularda sivri olan uçtan hem AB'ye hem de DE'ye paralel çizdiğimizde, bakın şöyle çizelim. Burada hem Z kuralını kullanacağız hem de U kuralını kullanacağız. Ama önce kimi kullanacağız? Bakın şuradaki uzunluk ile buradaki uzunluk ve buradaki uzunluk nedir? Paraleldir. U kuralı neyi söylüyordu bize? Birbirine bakan açıların toplamı mutlaka 180 derece. Yani 130 ile neyi toplarsam 180 yapar? 50. Demek ki burası ne olacakmış? 50 olacakmış. Şurada bir Z kuralı var. Bakın Z'ye benzediği için Z kuralındaki açılar birbirine eşittir. Yani 80'in kime eşit olduğunu biliyoruz. X artı 50'ye eşit olduğunu biliyoruz. 50'yi sol tarafa aldığımızda X'imiz buradan 30 gelmiş olacak. Doğru seçenek B. Şimdi D1 ile D2 doğrusu birbirine paralelmiş. O zaman biz tam D'nin bulunduğu yerden D1'e ve D2'ye paralel çizelim. Bakın şöyle çizdik. Şimdi bunlar paralel olduğundan dolayı burada ne var? Yöndeşlik var. Bakın bu 40 buraya bakıyorsa bu da mutlaka buraya eşit olmak zorunda. Aynı yöne bakıyor çünkü. X'imiz aşağı yöne bakıyorsa bu da aynı şekilde aşağı yöne bakıyor. Burası da ne olacak? X olmuş olacak. Zaten bunların tamamı kaçtı? 90 dereceydi. Demek ki X artı 40'ımız kime eşit? 90'a eşit. Bunu karşı tarafa attığımızda X'imiz buradan ne gelmiş olacak? 50 gelmiş olacak. Doğru seçenek C seçeneği. Şimdi D1, D2, D3 doğrusuna paralel olacak şekilde sivri olan K noktasından şöyle bir paralel çizdiğimizde burada bakın birbirine paralel olanlarda birbirine bakan açıların toplamı mutlaka 180 derece olacak. Hangi kuraldı? U kuraldı. O zaman demek ki 150 ile şuradaki açı birbirine baktığı için 150 ile neyi toplarsam 180 yapar? 30. Demek ki burası 30 olmuş olacak. Şimdi en dışarıdaki B açısıyla buradakinin tamamı ne olacak? Yine U kuralı olacak. 100 ile neyi toplarsam 180 yapar? 80. Peki 80'in 30'u nerede? Bakın burada. 30'u buraya kullandık. 80'e 30 çıkardığımızda ne olacak? 50. O zaman ben buraya 25 değil mi? Buraya da 25 olarak paylaştıracağım. Şuradaki D açısıyla şuradaki açımız birbirine bakan açılardır. U kuralı çünkü. Birbirine bakan açıların toplamı 180 derece. O zaman diyeceğiz ki x artı 55 eşittir 180 diyeceğiz. Peki x artı 55 eşittir 180 ise 55'i karşı tarafa attığımızda 180'den 55 çıkardığımızda burası ne olacak? 125 olacak. Doğru seçenek. Şimdi D1, D2 ve D3 birbirine paraleldir. Bakın şuradaki DF ile şuradaki CK U kuralıdır. Birbirine bakan açıların toplamı ne olacak? 180 derece olacak. 130 ile neyi toplarsam 180 yapar? 50. Demek ki burası 50 olacak. Şimdi şöyle yapalım. Burada eğer 3 tane birbirine bakan açılar varsa, tamam mı? Kalem ucu diyoruz biz buna. Bunların toplamı 360 derece olacak. Yani biz buraya x diyelim. Buraya da x diyelim. Bunlar aynı açılar çünkü. O zaman 120 artı 50 170 yapacak. Dikkat. Artı x ile x'i topladığımda 2x olacak. Bunların toplamı 360 derece. O zaman biz 170'i karşı tarafa gönderelim. Burası 2x eşittir. 360'tan 170 çıkardığımızda burası ne olur? 190 olur. Peki her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde, burası ne olacak? 95 olacak. Ne istiyorsun bizden? A, B, C açısını. Nerede? A, B, C açısı. Yani bizden x'i istiyor. Doğru seçenek. Şimdi zikzak yöntemi var. Onu şöyle gösterelim. İki tane doğrumuz. Bakın şöyle iki tane doğrumuz olsun. Birbirine paralel ise. Bakın şöyle zikzak yöntemini göstermeye çalışalım. Şimdi burada sağa bakan açıların toplamı, değil mi? Sağ tarafa bakan açıların toplamı sol tarafa bakan açıların toplamına eşit. Yani sağ sol, sağ sol, sağ sol şeklinde gidecek. Yani bir ifade sağ sağ sol sol şeklinde gitmeyecek. Bakın sağ sol sağ sol olmuş olacak. Demek ki biz buradan E'yi uzattığımızda buranın tamamı 180 derece olacak ya, şuranın tamamı. O zaman 130'a ne eklersem 180 olur? 50. Demek ki burası 50 olmuş olacak. Zikzak yönteminde sağ, sol, sağ, sol şeklinde gitmesi gerekiyor. Sağdaki açıların toplamı nedir? X artı 80'dir. Peki soldaki açıların toplamı 60 ile 50'nin toplamı olan 110'dur. 80'i karşı tarafa attığımızda x'imiz buradan ne gelecek? 30 gelecek. Doğru seçenek. Şimdi eğer bu tarz sorularda açıortay varsa mutlaka isim vermek zorundayız. Yani burası alfa ise burası da alfadır. Burası beta ise şöyle burası da beta olmak zorunda. Şimdi yine zikzak yöntemi kullanabiliriz. Bakın en dışarıdaki iki tane alfa ile buradaki iki tane beta sağ tarafa bakıyor. Sol tarafa bakan kim var? 110 var. Demek ki iki parantezinde alfa artı beta ikişer tane olduğu için kime eşit? 110'a eşit. Şimdi dikkat ederseniz bakın burada bizden x'i istiyor. Onu bulmaya çalışacağız. Şimdi bir de şuradan bakalım. Bakın şöyle bakarsak, bakın şöyle Devam edelim. Şöyle bakarsak. Demek ki buradaki açıların toplamı kime eşit? X'e eşit. Demek ki alfa artı beta X'e eşitmiş. Buradaki alfa artı beta yerine x yazarsak o zaman 2x eşittir 110. Buradan x'imiz her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde ne olacak? 55 olacak. Doğru seçenek D seçeneği. Şimdi öncelikle zikzak yöntemini bir hatırlamaya çalışalım. Neydi zikzak yöntemi? İki tane doğrumuz var. Bunlar bakın birbirine mutlaka paralel olmak zorunda. Şöyle bir zikzak yöntemi. Sağa bakan açıların toplamı sola bakan açıların toplamına eşittir. Yani burada sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol şeklinde gitmesi gerekiyor. Ben de bu şekle benzetme adına F'den başlayıp bakın AB'ye şöyle paralel çizdim. Bakın paralel çiziyorum. Şimdi o zaman ne olacak? Buradaki 120 Z'den dolayı buraya geldi mi? Geldi. O zaman zikzak yöntemini kullanabilirim. Yukarı bakanların toplamı, bakın yukarı bakanların toplamı aşağı bakanların toplamına eşittir. 10 artı 50 60. 60 artı 120 180 30 daha 210. Burası ne olacak? 210 olacak. Aşağı bakanlarda ne var? 110 var. Bir de x'imiz var. 110'u sol tarafı aldığımızda 210'dan çıkardığımızda ne olacak? 100 olacak. Demek ki x'imiz buradan ne gelecek? 100 gelecek. Doğru seçenek B.